Yerli, taze ve doğru ürünlerle dünyanın dört bir yanından gelen ziyaretçileri ağırlayan bir balık restoranı hayal edin. Bu restoranın şefinin emekli bir subay olduğunu düşünün. Amerika'dan Malezya'ya uzanan bu gastronomi yolculuğunun baş kahramanı Trilye Restoranı ile ismini dünyaya duyuran Süreyya Üzmez'le birlikteyiz. Sevgili Süreyya Üzmez, çok teşekkür ederiz, bizi kırmadın. Ta Ankara'lardan atladın buralara geldin.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi Süreyya Üzmez kimdir deyince ya benim aklıma bir kere balık geliyor. Deniz mahsulleri geliyor.
Evet.
Senden bir tarif rica ettik. Ben de gittim bir tane çupra seçtim. Tarifi birebir yaptım. Sadece senin balık bulyon yerine birazcık tavuk bulyon kullandım.
Evet.
Bakalım nasıl olmuş.
Şimdi görüntü olarak muhteşem pişmiş. Tam ideal. Niye biliyor musunuz? Bakın kılçıkta biraz renk var. Kan gibi. Tabii ki bu kan değil.
Tabii tabii.
Miyoglobin, bu bir protein. Herkes bunu kan diye geri gönderiyorlar restoranlarda. Bakın bu koyun kalması lazım.
Benim için ideal bir pişme derecesi.
Eline sağlık, çok güzel olmuş.
Afiyetler olsun. İstersen şimdi çıkalım.
Tamam.
Bir bakalım şöyle balık reyonuna, bir diğer kullanacağımız malzemelere. Benim de sana bir sürprizim olacak çünkü.
Tamam.
Evet üstad. Senle olmamız gereken yer sanırım burası değil mi?
Evet, evet.
<laughs> İnsanın gözü doyuyor.
İnsanın gözü doyuyor zaten. Balıklar hepsi çok taze.
Onu gözlerinden anlıyoruz değil mi Eni?
Evet. Gözleri bir defa çakmak çakmak olacak.
Evet.
Şurası bordoya yakın olacak. Parmağınızı bastığınız zaman süratle deri geriye gelecek.
Hı hı. Evet.
Pulları dökülmemiş olacak. Yüzgeçleri kopmamış olacak. Bir de balık gibi kokmayacak, deniz kokacak.
<laughs> Anladım.
Evet, balık gibi kokmaya başlarsa son 6 saate girin demektir.
Güzel. Öyle mi?
Hemen pişirmek lazım. Bunun deniz kokusu var.
Deniz kokusu var.
Evet, dünyanın en lezzetli kalamarı Loligo vulgaris dediğimiz Ayvalık bölgesinde.
Evet.
Denizdeki aşağıdan gelen soğuk suyla oksijeni veriyor bölgeye. En lezzetli kalamar, atapot, barbun o bölgede oluyor. Müthiş bir kalamar, Türk kalamarı.
Gelelim dünyadaki en çok satan balığa.
Levrek.
Levrek. Bütün dünyada ama.
Evet, denizlerin prensesi. Evet, evet.
Tabii.
Dünyanın her yerinde.
Biz şimdi bu levreklerden bir tanesini, en büyük olanını alalım. Ben pulunu üstünde tutalım derim. Ondan sonra ama içini güzelce temizleyelim. Biz gidip yavaştan yemeğimizi yapmaya başlayalım, olur mu?
Evet, başlayalım yemek yapmaya.
Harika. Evet, demin o seçtiğimiz levreğimiz burada. Madem o alüminyum folyo ve yağlı kağıtta yaptık, ben de dedim ki bunun bir de tuzda yapılan versiyonu. Onu yapalım. Hemen böyle içine dolduracağım ürünleri az az alıyorum. Ben bunları yaparken sana birkaç tane sorum olacak. Neden Ankara'da insanlar daha güzel balık yediğini söylüyor İstanbul'dan veya bir şehir efsanesi mi bu?
Bana genelde sorulan veya herkesin söylediği bir şehir efsanesi var. En taze balık Ankara'da yenir.
Ha.
Öyle sorsaydınız hemen tepki verecektim. En taze balık Ankara'da yenmez. Niye biliyor musunuz? Deniz kenarındakine haksızlık edersiniz. Akçakoca'dan çıkarmışsın balığı, onun tazeliğiyle 6 saatte Ankara'ya gelen balık arasındaki tazelik bir değil.
Ama Ankara merkezde, Samsun'dan, Sinop'tan kalkan gelebiliyor. Karadeniz'den çok güzel olta lüferleri, levrekleri gelebiliyor. Yani Ankara'ya her yerden ikmal sağlanıyor. Dolayısıyla Ankara balık yönünden zengin. Balığın kalibresine göre 6 saatten, en az 6 saatten 24 saate kadar, 36 saate kadar balıkları artı 5 derecede dinlendirmek lazım.
Özellikle büyük balıkları.
Büyük balıkları. Ankara bunun için çok uygun. Balık Ankara'ya denizden çıktıktan 6 saat sonra. Yani o üzerindeki balığın çizgili kasları, düz kasları gevşemesine kadar bir zaman geçiyor. O nedenle en lezzetli balık Ankara'da yenir demek bence yanlış değil.
Doğru. Yanlış değil. Salamura tuzuyla normal tuzu birazcık karıştıracağım.
Bunlar yerli tuzlar değil mi hepsi?
Tabii.
Levreğin benim hayatımda da çok etkisi vardır. Biliyor musunuz?
Mesela?
Mesela 1998 yılında ben Genelkurmay Sosyal Hizmetler Başkanı iken Amerikan Savunma Bakan Yardımcısı resmi bir ziyaretçi Ankara'ya geldi.
Aha.
Ben ona oltayla 3 tane levrek yakalattım. 4,5-5 kiloluk. Ana yemekte Jean sundum. Adam çatalı bir attı. Bembeyaz bir et. Nefis bir lezzet. Döndü Genelkurmay Başkanı dedi ki eğer dedi izin verirseniz binbaşı arkadaşı Pentagon'daki yemekleri düzeltmek üzere davet ediyorum 15 gün. Ben bir ay sonra resmi davet geldi.
Gittiniz mi?
Pentagon'a gittim yemek dersi vermeye.
Oho.
O zamandan beri hep iyi, iyi bir iletişim kurarım. Anısı çoktur bende.
Evet, şimdi gelelim pilavlardan birine. Öncelikle şehriyeleri bir parça renk versin diye kavuracağım. Sonra da başlayacağım deniz mahsullerini ve sebzelerini kesmeye bunun. Birazcık renk vermek istiyorum. Soğan, kereviz sapı başlıyor girmeye. Birazcık da şimdi farklı bir şey yapacağım. Genelde bu böyle yapılmaz ama ben bunun da tadını acayip severim. Maydanozun ve dereotunun saplarını soğan ve kereviz sapıyla kavuracağım birazcık.
Çok güzel oluyor.
Tuzumuzu atalım. Sarımsak da herhalde deniz mahsulleriyle yine en çok yakışan
Çok. Özellikle karides tavaya, balıklara.
kabaklardan da keseceğim.
Olta kalamaları ve ağ kalamaları arasında da biliyorsunuz çok önemli bir fark var. Oltayla yakalanınca livar dediğimiz şey var teknenin içinde su havuzları.
Hı hı. Hı hı.
Oraya koyuyorsun. Tek tek geldiği için birbirine çarpmıyor. Ağıyla topluca yakaladığın zaman birbirine değiyorlar. O deyince bunun içinde bir kalker çubuğu var biliyorsunuz.
Ha. Evet, biliyorum.
Kuşların gagalaması için koyarlar kafeslere.
Evet.
O kalker çubuğu omurilik gibi vücudun her tarafına bir biter acılığı veriyor. Ağıyla yakalanan kalamarlar hiç lezzet olmaz o yüzden.
Hmm.
Olta kalamarı çok farklı.
Bak bunu ilk defa senden duyuyorum.
Tabii tabii, evet.
Çok yüksek sıcaklıkta şöyle bir pişmesi lazım.
Tek bir yerde birleşecekler birazdan.
Evet, evet.
Tek yapmamız gereken güzel bir tavuk suyu koymak.
Tümsek yükselmeye başlayınca kokular evet daha etkili olmaya başladı.
Değil mi? Hem birazcık kabuklu hem de iç midye.
Evet, çok güzel bir görünüm oldu.
Ben işte balık suyu kullanmak yerine birazcık tavuk suyu kullanmayı tercih edeceğim burada. Vallahi yemeğimiz neredeyse bitti. Karidesleri özellikle sona bıraktım. En son otlarla beraber şöyle bir çevireceğim. Ve altını kapatacağım. Birazcık demlenecek. Dilersen biz de gidelim güzel demli bir çay içelim bu esnada.
Olur, iyi olur.
Evet, balığımız da artık olmuştur. O da biz dinlenirken güzelce dinlendi ve demlendi. Balığı pişirmenin çeşitli yöntemleri var. Peki çiğ yenmez mi?
Çiğ yenmez diye bir kural yok. Çiğ yenir. Ama çiğ balıktan hastalığa yakalanan çok insan oluyor Japonya'da.
Evet.
Anisaki asis diye bir solucan oluyor çiğ balıkta. Dolayısıyla ben hiçbir zaman için çiğ balığı tercih etmiyorum. Limon suyunda veya tuzla pişirmek lazım birazcık. Bu da bizim damak tadına uygun bir yemek.
Benim çocukken en sevdiğim pilavlardan biriydi.
Evet.
Evde yapılan şehriyeli pilav. Ve bunun en güzel tarafı çok bereketli oluyor. Harika bence bir davette servis verebileceğim bir şey.
Doyurucu. Evet. Enerji verici. Tabii tabii.
Orzo nasıl olmuş?
Süper. Olağanüstü. Tam 5-5.
5-5.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
<laughs> Vallahi çok teşekkür ederiz. Geldik engin bilgilerinle ve neşenle bizi aydınlattın ve her zamanki gibi bana çok keyif verdin üstad.
Ben teşekkür ederim.
Evde balık, sofrada hayat diye boşuna dememişler. Balığın doğrusunu bugün bize Trilye Restoran'ın sahibi Süreyya Üzmez gösterdi. Birlikte yeni tarifler hazırladık.